Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Granny Chapter 2 oynuyoruz.
Tamam, ben de aynı okula gidiyorum yani.
Granny Chapter 2. Size işinize yarayacak buglar göstereceğim.
Ne oldu biliyor musun? Aşağı sallanıyor.
Pratiği alacağım. Sonra normalde göstermem gerek.
Bizim mahallede. Tamam mı? Oradan caddeye çıkıyorsun ya.
Normaldekini çok beğeneceksiniz. Bana güvenin.
Arka cadde A101'in oraya çıkıyorsun ya.
Yani çok iyi olacak. Merak etmeyin bana. Bana güvenin.
Oradan sağa dümdüz yürüyorsun. Tamam mı? Uzun uzun yürüyorsun böyle.
Bu oyunu oynadığınızda o kadar sevineceksiniz ki yani artık bunları yapın yani.
Sonra bir yerden sonra sola dönüyorsun. Hemen okulun karşısına çıkıyor.
Gerçekten oluyor. Ben bir şey hep denedim.
Çok yakın.
Ben bunu hep oynadığımda deniyorum zaten. Hep şey oluyor. Kolay oluyor içinde. Yani hemen pratik aldığımız için bunlar hiçbir yok ya. Bak.
Ya keşke bizim okula gelsen.
En yukarı çıkmamız gerek arkadaşlar. En yukarı. Geliyorsunuz yukarı çık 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 çık.
Keşke bizim okula gelsen.
Dönüyorsunuz.
Çok eğlenirdik.
Burada bir işimize yarayacak. Buraya girin. Buraya gireceğiz. Buraya gireceğiz.
Keşke.
Burada bir şey var mı? Bunun olur mu bilmiyorum. Bak elinize böyle bir şey olsun. Bunu gibi böyle şey. Tam böyle yapın böyle. Bekle, bunda olmuyor. Ben bir şey bulup geliyorum.
Aynen yürüyerek gider geliriz artık.
Ben bir şey büyük bir şey lazım. Oo! Ana! İşte bay. Oğlum. Oğlum bunu hiç bulamayız lan biz. 300 500. Arkadaşlar bunda olmuyor, merak etmeyin. Arkadaşlar.
Ama keşke bizim okulda olsa.
Büyük bir şey bulamadım.
O kadar iyi eğlenirdik ki.
Burada kalsana sen.
Hele bizim sınıfta hocam var ya, üf üf.
Ne? Security. Abi. Crowbar işte abi, niye bir şey yok buralarda? Ya bir bok yok arkadaş. Senin de olur mu lan? Dursana. Çok bir şey deneyeceğim lan. Bu göstermeden önce.
Ne? Şu.
Silah gel. <laughs> Suyu keseceğiz.
Müge.
Müge Türkoğlu. Tamam.
Şakalaşma falan yapıyor. Evet, başka şeylerle evet.
Buraya geç. İntikamım büyük olacak lan.
Matematik hocamız zaten. Sınıf öğretmenimiz.
Ya buraya koyalım.
Gel gel şimdi söyleyeyim. İşte. Ama su gitti.
Bizde şakalaşmalar oluyor.
Su gitti.
Bizimkiler, bizim tüm hocalar derste bir şakalaşma yapıyor.
Gelsene lan. Dur bakalım. Gittiler.
Türkçe öğretmenimiz kız. Bilmiyorum ki bayağı var. Yani evet sanırım. Bizde bir tek beden öğretmeni sanırım erkek.
Abi sonunda. Oh. Sonunda be.
Yo, yaşlı değil.
Kurtulduk yani.
Genç.
Bana büyük bir şey lazım. Elimdeki değil arkadaşlar. Elimdeki değil.
Hı hı.
Oğlum niye hiçbir şey yok? Allah Allah. Oğlum niye bomboş etraf?
Aynen siyah saçlı biriydi ya.
Bunun olur mu lan?
Cihangir Hoca. Bizim hocamız hoca.
Abi silah bunda niye olsun ya?
Sadece bir tek beden öğretmenimiz erkek. <clears throat> Öbür öğretmenlerin hepsi kız.
Sen ne deneyeceğim oğlum? Bir bok denemiyor.
Evet.
Üf. Sen ne olur mu kişiye? Bak bu arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Böyle. Abi niye istediğim şeyler yok ya? Yapacağım yok bu.
Nasıl desem? En yani Türkçe öğretmeni çok iyidir. Çok iyi ders anlatır.
Açalım. Senin ne olur bilmiyorum.
Kitaplarını ve şeyini falan çok sever. Fen öğretmenimiz çok iyi ders anlatır.
Arkadaşlar böyle belki bunda olur bilmiyorum.
Fazla iyi ders anlatır. İnsan yani sınıftakilere karşı şakacıdır. Yani şakacılığını yapar derste.
Gel lan buraya. Arkadaşlar tam bu köşeye geçiyorsunuz.
Türkçe'de de aynı şekilde full ders işlemeyiz.
Bırakıyorsunuz oluyor.
Şakalarımızı yaparız, konuşmamızı yaparız falan.
Efsane bu, efsane.
Müzik dersinde müzik dersi işlemiyoruz.
Bakın.
Tahtadan bir şey yazıyoruz.
Bunu alın tam şu köşeye bak.
Hoca da bir şey demiyor.
Dayansınız dibinize kadar çekiyorsunuz şu noktayı.
Resim dersinde hoca resimlerimizi güzel yapmamızı istiyor.
Tam bak. Dibinize kadar çekiyorsunuz. Bırakıyorsunuz. Olmadı bekle.
Yani fazla kötü değil ama iyi biri.
Tam olmadı bekle. Dibinize kadar çekiyorsunuz.
Teknoloji tasarım öğretmeni de kız.
Pat oluyor. İşte bugumuz böyle. Çok iyi bir bug.
Teknoloji tasarımda işte full maket yaptırıyor.
Çok iyi bir bug.
Beni çıldırtıyor.
Evet, çok iyi bir bug. Şöyle bug var mı? Yok.
Ondan sonra daha ne var?
Arkadaşlar yani böyle deneyin.
Sosyal öğretmenimiz çok değişik bir ders anlatımı var.
Şu köşede olur mu lan? Çok merak ettim. Şöyle bir şey yapacağım.
Derste bir şakalaşması yok. Çok ciddi bir şekilde anlatır dersini ve çıkar gider.
Ya oğlum üstüm kapalı olacak. Bekle. Üstüm kapalı. O nasıl olacak lan? Ben şunun altına gireyim. Üstüme çıktım.
Matematik öğretmenim, Türkçe öğretmenim, bir de fen öğretmenim.
Bugün bye. <laughs> Arkadaşlar şimdi bu bugumuz gitti. Ben hemen yes diyoruz. Şimdi size ekstremde göstermek istiyorum.
Matematikte mi? Hayır. Parmak kaldırıyorsun öyle şey.
Abi. Aa, çok hızlı gelecekler. Ekstremde göstereceğim oğlum size bunu.
Hayır. Listen kaldırmaz.
Ekstremde.
Aynı kişiler parmak Falan der.
<laughs>
Bizim sınıfta matematiği iyi de olduğu için her bütün sınıfın yarısı falan kaldırır.
Abi nasıl olacak bilmiyorum ki. Çok korkunç olacak abi. Abi çok korkunç.
Bizim sınıfın matematiği çok iyi. Ya benim sınıftakilere ya seninkinden iyidir herhalde.
Bak seyredin arkadaşlar, sakın korkmayın. Sakın korkmayın arkadaşlar.
Bizim sınıftakiler kadar değil tabii benim matematiğim.
Sakın korkmayın. Sakin olun.
Onlarınki daha iyi.
Allah. Allah.
Bizim sınıftakiler şu şekilde.
Koş kaç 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 kaç.
İşlemediğimiz bir konu varsa onları kitaptan bakıyoruz.
Bakın o köşeye geçtiğinizde bu oluyor.
İşte ön sayfalarına falan. O kısımlara bakarak konuyu anlıyoruz ve o konuları yapıyoruz.
İşte daha ne gösterebilirim ya? Daha ne göster? Çok proyuz ya.
Yani onları ya dersten daha önde gidiyor.
Proyuz işte. Biz böyleyiz ya. Biz böyle biriz. Hepsini açayım mı lan?
Nasıl yani? Hayır, hoca anlatıyor.
Ne yapmıyorum bunu?
Biz teneffüste işte matematiğimiz de iyi olduğu için işte matematik kitabını alıyoruz filan.
Granny olsun ya. Ekstrem olsun.
Öyle kendimiz önden konuşuyoruz.
Bugün bayram değil. Bugün bayram değil.
Ders
Niye bayram olsun hocam? Abi. Easy'de Grandpa her şey var. Korku. Abi Easy'de niye bunlar açık ki? Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Neyse korkmuyorum. Arabada gasp edemez. Hey, otoda gasp edemez. <laughs> Ben ne yapıyorum ya? Neyse. Bugumuz da iyi. Bugumuz bayağı iyi. Yani değil ki sadece Grandpa oynuyoruz. Onu buga sokun, onu buga sokun, rahatlayın. Yani bak. Grandpa. Grandpa. Geliyor. Oha. Harbi geliyor. Grandpa. Harbi geliyor. Seyret. Seyredin görün. Gel. Gel. 1, 2, 3. Oldu. Yes be. Oldu, başardım oğlum. Ver şu anahtarı. Anahtarını ver. Ya böyle buga giriyor işte ya. İşte. Ya baksana çok, çok kolay oğlum ya. Bir şey yapamıyor. Ya şimdi her yerden. Bence öldüreceğim lan beni. Her yerden. Hep şunun tipe bakıyor. Bu tip mi oğlum? Tipsiz. Bak oğlum ya. Gidelim ya, ne olacak? Git git gidelim hadi. Bu bugumuz da böyleydi. Şimdi diğer bugumuza geçiyoruz. Ardından biraz bunları kapatacağız.
Granny lütfen yukarıdan gelsin. Onunla bir tık işlerimiz var ya. Bakın size bunları kullanın diye gösteriyoruz yani. Kullanın kullanmayın diye değil yani. Kullanın yani siz de. Allah hadi bakalım. Diğer bugün bu bugünümüz çok iyi ama çok iyi. Granny'yi sevmeyenler Granny'den kurtulabilir yani. Ama sakın yaklaşmayın ha. Göstereceğim bugün yanına, göstereceğim bugün. Şu yanına Granny'nin yanına asla yaklaşmayın. Granny neredesin? Nerede lan bu? Nerede oğlum bu? Geliyor. Burada. Sürttüm. Kapat. Kapat şu kapıyı. Harbi oldu lan. Ama sakın yaklaşmayın arkadaşlar. Burada hiçbir şey yapamıyor. Bak hatta dolabın içine bile girmeye çalışmayın arkadaşlar. Oh! Gelemiyordu oğlum, bu nasıl oldu bu ya? Abi aldım attım lan. Nasıl geldi abi? Az önce nasıl görmedi? Kör mü oğlum o? Abi siz gördünüz, siz gördünüz. Ya burası hayatı. Şimdi bugün efsane. Buraya gelecek. Bakın seyredin, buraya gelecek. Beni öldüremeyecek arkadaşlar. Herkes seyretsin. Çok iyi olacak. Gelecek, bekleyin, bu kapı açılacak illa. Bakın seyredin, illa bak böyle olun, böyle yapışın tamam. İnşallah olur ya. Bak geldi. Görmedi. Görmedi de. Orada, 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 orada. Ha. Bak bu öldüremiyor yani. Bunlar açık olduğuna bakıyor hemen geliyor. Bu şey öldüremiyor ama. Ne güzel hayat işte. Burada oturun yani, rahatlayın yani. Öldüremiyor burada. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Bay bay.